Hayırdır? Oo, ben size nasıl bakacağım bu kadar kedi? Ama Fındık, bu senin işinde mi? Şuna bakar mısın? Aman ya Rabbi. Kız, kız bunları sen mi çıkarttın içinden? He? Şşt! Döveceğim seni, döveceğim, döveceğim. Şuna bak ya. Bütün kapakları çıkartmış. Şşt! Akıllı durun bakayım. Aman ya Rabbi. Görüyor musun? E nasıl edeceğiz bunları? Toplayacağız. İkiniz de var ya. Prenses geç bakayım sen de şuraya. Şuraya geç şuraya. Ha, geç o tarafa. Sen de çık dışarı. Dışarı çık bakayım. Dışarı çık. Git. Çık bakayım dışarı. Size ceza. İçeri girmek yok mu? Bak içeri kaçıyor vallahi. Geç. Geç. Geç kız. <laughs> Çıkın dışarı. Almayacağım daha sizi. <laughs> Sizi almayacağım daha içeriye. Yok yemek falan. Bu ne ya? Sen bir şey yapmadın. Tamam sen masumsun. Dur sana vereyim. Dur bakayım. Dur prensesin yemeğini verek bari. Prenses gel sen. Bunlara yok. Bunlara su bile yok. Sen ye. Bak bak. Bak bak. Nasıl yumruk atıyor bak şuna. Gebertirim ha. Yatma yerlere. Bak, bu da yardıma geldi anasına. Geç kız geç. <laughs> İş bir tanesi bırak. Bunlar kardeş. Burayı halletmemiz lazım hemen.